Bu dersimizde dosya formatlarını inceleyeceğiz. Öncelikle dosya formatları olarak bahsettiğimiz bir yapı, çektiğimiz bir görüntüyü saklayacağımız format olarak düşünebiliriz. Bunlardan iki tane elimizde en çok kullanılan ve en çok tercih edeceğimiz iki tane seçenek var. Bunlardan bir tanesi RAW dediğimiz fotoğraf formatı, diğeri de JPEG dediğimiz ve bildiğimiz günlük hayatta çok fazla kullandığımız fotoğraf, dijital fotoğraf formatı. RAW formatı direkt olarak RAW uzantısı olmayabilir. Bunu gördüğünüz gibi alt bölümde farklı markaların kendilerine göre saklama yöntemi olarak, dosya uzantısı olarak kullandığı formatları görebilirsiniz. Canon, Sony gibi, Nikon gibi farklı markalar ki bunun dışında birçok marka daha var. Bunların kendilerine ait bir RAW formatı ve RAW yapısı vardır. JPEG standart olarak kullanılan ve herkesin aynı formatta kullandığı bir yapıdır ki dediğimiz gibi hayatımızın dijital fotoğraf alanında en çok kullanılan format diyebiliriz. Peki bu ikisi arasındaki fark nedir? Öncelikle JPEG mevcut dijital görüntünün sıkıştırılmış hali diyebiliriz. Bu sebeple farklı diğer dijital fotoğraf formatlarından çok daha küçük boyutlarda olabilir. Bu sebeple tercih edilir zaten az boyut, az yer kapladığı için ve dijital fotoğrafın sıkıştırılmış hali olduğundan dolayı tercih sebebi çok çok daha fazladır. Çünkü saklama alanı da dijital ortamda önemlidir. RAW formatı herhangi bir şekilde düşük bir dosya yapısına sahip değildir. Çünkü RAW formatının amacı objektiften gelen bütün ışığı, yani sensörün üzerine düşen bütün ışığı saklamak için kullanılan bir yapıdır. Yani ham fotoğraf olarak da diyebileceğimiz, mevcut fotoğraf makinesinin o anda gördüğü, sensörün o anda gördüğü bütün bilgiler herhangi bir sıkıştırılma veya iptal etme durumu olmadan direkt kaydedilen formattır. JPEG gibi herhangi bir görüntüleyiciyle bu formatı açmanız mümkün değil. Bunun için özel programlar, Adobe'un Bridge gibi, Camera Raw gibi veya aldığınız fotoğraf makinesinin size gönderilen diski üzerinde, CD'si veya DVD'si üzerinde bu program RAW formatını işleyebileceğiniz program mutlaka vardır. JPEG formatı olarak tercih edebilirsiniz ki profesyonel makineler içerisinde, DSLR'lar içerisinde görüntünün saklanma formatını JPEG veya RAW veya JPEG ve RAW da seçebilirsiniz. Yani bir fotoğrafı çektiğinizde hem JPEG olarak saklanır hem de RAW versiyonu saklanabilir ki bu da size hafıza kartı üzerinde daha fazla alan gerektiğinden dolayı pek tercih edilmese bile profesyoneller ya ikisini ki genelde de RAW formatı çekmektedir.
Burada aradaki fark şudur. Hani neden az dosya boyutu varken aynı görüntüyü elde ediyor olabilirsiniz. Ama az dosya boyutu varken RAW'a ne gerek var? Sorusunun çok basit bir cevabı var. RAW herhangi bir sıkıştırma olmadan direkt makinenin o anda gördüğünü her şeyle birlikte kaydettiği için dosya boyutu yüksektir. Tamam. Fakat bilgisayarın başına oturduğunuzda RAW formatı üzerinde beyaz dengesi gibi, bunun dışında ışık ayarları gibi, pozlama gibi değerlerini tekrar işleyebilirsiniz. Ki bu %100 fotoğraf makinesini o ortamı tekrar çekmek kadar olmasa bile ihtiyacınız olan bütün ayarları RAW formatı üzerinde yapıp yeni fotoğraflar elde edebilirsiniz. Yani RAW'ı açtığınız andan itibaren bütün bilgiler saklandığından dolayı pozlama değerini düşürdüğünüzde o anda makineyi çekerken pozlama değeri düşürdüğünüzde görüntüye yakın bir sonuç elde edersiniz. Bir RAW'dan onlarca farklı fotoğraf elde etmeniz mümkün olacaktır. Fakat JPEG sadece o andaki görüntüyü sıkıştırıp sakladığından dolayı üzerinde işlem yapmak, ışık ayarı yapmak, pozlama değerini değiştirmek, ISO değerleri gibi değerleri değiştirmek pek mümkün sonuçlar, pek doğru sonuçlar elde etmez. Yani daha sonradan işleyebileceğiniz ve güzel sonuçlar, doğru sonuçlar elde etmek istiyorsanız mutlaka RAW formatını kullanmanız gerekecektir. Eğer o anda çektim, bu çektiğim benim için yeterlidir diyorsanız JPEG formatı sizin için en uygun formattır. Profesyonel fotoğrafçılar mutlaka RAW formatını tercih ederler. Çünkü o anda doğru ayarlama yapamıyor olabilir. Acele bir fotoğraf çekmek zorunda kalabilir. Bunun için ışık ayarlarını, ortam ayarlarını ve birçok ayarı yapmak için vakit olmayabilir. Ama RAW formatı çektiği andan itibaren makine ne görüyorsa onu alacak ve bunu bilgisayar üzerinde rahatlıkla istediği değişikliği belli oranda tabii ki istediği değişikliği rahatlıkla yapabilecektir. Ama JPEG'de böyle bir imkan yoktur.